Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıca'da siyak sibak meselesi. Kalınlık ve inceliğine göre iki sesi elediğimiz halde geriye kalan seslerden ikisiyle de okunabilecek bir durum olursa ne olacak? Bu durum da problem değil. Şöyle ki bugün Latince'de kullandığımız mesela yüz kelimesi kendi başına kalsa hangi manada okuyacağımızı kestiremeyiz. Ancak kullanıldığı cümledeki durumuna göre bir mana kazanır ve ona göre de anlaşılır. Mesela 100 lira. Bugün yüzmeye gideceğim. Yüzüm yanmış. Aynı durum Osmanlıca'daki bazı kelimeler için de geçerlidir. Mesela bazı kelimelerin yazılışları aynıdır. Fakat farklı okunurlar. Siyak sibakına göre okunan kelimelere örnekler yan sayfadadır. Bu durumda siyak ve sibak dediğimiz kelimenin önce ve sonra gelen kelimenin önce ve sonra gelen kelimelere göre cümle içinde kazandığı manaya bakılır. Göç, güç, yani bu Osmanlıca kelime göç olarak da okunabilir. Güç olarak da okunabilir. Cümledeki konumuna göre okunuşu değişiyor. İkincisi göl veya gül şeklinde okunabilir. Göl veya gül şeklinde gelebilir. Sos veya sus. Sos veya sus. Koyu veya kuyu olarak gelebilir. Koyu veya kuyu. Sıradaki tabloyu incelediğimizde kelimelerin cümle içinde kullanıldıklarında okunuşlarının cümle içindeki manaya göre kolayca söylendiğini görebiliriz. Göl soğuk. Göl soğuk. Bu iş çok güç. Bu iş çok güç.
Kuyu çok uzak. Kuyu çok uzak. Gülmek güzel. Gülmek güzel. Göç var uzağa. Göç var uzağa. Sıradaki tabloya bakıldığında ise durum biraz daha farklı ve karmaşık gözükebilir. Burada da yine kelimenin cümle içindeki kullanılışına bakılır ve ona göre okunur. Bol veya böl veya bul şeklinde gelebilir. Bülten örneği de burada verilmiş. Bol, böl veya bul. Kelime kendi başına bulunduğunda yukarıdaki okunuşlardan hepsiyle okunabilir olduğunu gördük. Fakat cümle içinde kullandığımızda doğru olanı tercih etmemiz hiç de zor olmayacaktır. Mesela bol kepçe lokantası. Bol kepçe lokantası. Ekmeği böl de ver. Ekmeği böl de ver. Yukarıda bol anlamına geldi. Burada böl olarak okundu. Arayan bulur. Arayan bulur. Kırmızı bültenle aranıyor. Kırmızı bültenle aranıyor.